Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mensarun, minsarun. En son buraya gelmiştik. Mensarun'da kalmıştık. Mensarun ismu zamanin, ismu mekanin, mazdarun mimiyyun. Hem ismu zamandır, yani bir zaman ismidir mensarun. Yardım zamanı anlamını ifade ediyor. Yardım etme zamanı bu anlamı ifade ediyor. Bir de ismi mekandır. Yardım yeri ve de yardım mekanı, hani yardımın yapıldığı mekan anlamını ifade ediyor. Bir de mazdarun mimiyyun ve aynı zamanda da mazdar-ı mimidir. Başında zaide bir mimin, mim harfinin bulunduğu kelimedir. Mansarun ismu zaman, ismu mekan ve mazdar-ı mimi. Her üçünde de aynı kelime geldiği için üçünü bir arada zikretmiş. Yoksa ismu zaman, ismu mekan ile mazdar mimi hep aynı gelmiyorlar. Burada hani mensarun kelimesi üçüsünde de aynı geldiği için o yüzden burada onu ortak olarak hepsini bir arada zikretmiş. Manası, anlamı nedir? Yardım edecek zaman. Yani yardımın edileceği zaman. O yüzden diyoruz yardım zamanı. Hani yardımın yapılacağı zaman anlamını ifade ediyor. Yardım zamanı. Bu ismi zamanın anlamıdır. Ondan sonra yardım edecek mekan, yani yardımın edileceği mekan anlamında, yani yardım mekanı, yardım yeri, yardımın yapılacağı yer anlamını ifade ediyor. O da ismi mekanın anlamıdır. O yardım etmek ise bu da mazdar-ı mimidir. Mazdar olduğu için mek, mak ekleri alıyor demiştik. Yardım etmek anlamını ifade ediyor. Şimdi bu mensarun neyden türetilmiş? Hangi kelimeden bunu oluşturuyoruz? Ondan bahsedelim. Evet. Şöyle göstereyim. İsm-i zaman ve ism-i mekanların yapılış şekli farklıdır. Mazdar-ı miminin yapılış şekli farklıdır. Mesela anlatalım. İsm-i zaman ve ism-i mekan yapılış şekli nasıldır? İsm-i zaman ve ism-i mekan ve mazdar-ı mimi. Her üçünün de ortak yönü mudari fiilinden yapılıyorlar. Fiil-i mudara'dan yapıyoruz. Fiil-i mudari' yef'alu. Eğer ki yef'alu ve aynı fiil fethali olursa ve de aynı fiil öteli olursa O y'yi kaldırıp yerine mim getiriyoruz ama mef'alun geliyor bak. Yef'alu ve yef'ulu mudari'i yef'alu şeklinde gelen, yef'ulu şeklinde gelen ismu zaman ve ism mekanı mef'alun şeklinde gelir. Mesela örnek verelim. Yensuru bak aynı fiil ötelidir. İsm zaman ism mekan sadece bunu bir mim yap. Mensarun olur. Bu fetha olacak. Mensarun. Mesela yezhebu, zehebe yezhebu, o zaman bunu mim yap. Mezhebun. Tabi fiil olduğu için tenvin yok. İsim olduğu için tenvin var. Fiillerde tenvin gelmez. İsmin özelliği de tenvindir. Mesela mezhebun. Mesela yansuru yardım eder anlamını ifade ediyordu. Ama mensarun yardım zamanı ve yardım yeri, yardım mekanı, yardımın yapılacağı yer anlamını ifade ediyor. Yezhebu gider anlamını ifade ediyordu. Fakat mezhebun olunca gitme yeri veya gitme zamanı anlamını ifade ediyor. Gidilecek yer ve de gitme zamanı bu anlamı ifade ediyor. Demek ki mudari'inde yef aynül fiil fetha veya öteli olursa ismu zaman ism mekanda aynı fiil fetha gelir. Sadece bir şekilde geliyor. Ama mudari'inde aynı fiil kesreli gelirse, yef'ilu şeklinde gelirse ismu zamanda ism mekanda mef'ilun şeklinde geliyor. Mesela ne gibi yef'ilu mef'il? Yadribu madrib gibi. Yadribu bak aynı fiil kesrelidir. İsmu zaman ism mekanda da mef'ilun yani madribun şeklinde gelir. Yadribu vurur veya döver anlamını ifade ederken madribun dövme zamanı veya dövme yeri anlamını ifade ediyor. Bu tabi üç harfli olan fiillerden bu şekilde türetilir. Bu şekilde oluşturulur. Üç harfli bak. Fe'ale üç harfli mine sülâsiyyi. Üç harfli olduğu zaman ism zaman ism mekan bu şekilde yapılır. Mudara'na bakılır. Mudara'i yef'alu ve yef'ulu şeklindeyse ismu zaman ve ism mekan mef'alun şeklinde gelir. Bu iki örnekte olduğu gibi. Mudara'nda eğer yef'ilu şeklindeyse ismu zaman ism mekan mef'ilun şeklinde gelir. Bu örnekte olduğu gibi. Burada bir not almışız. Üç harften fazla olanlarda peki nasıl gelecek? Bu dediğimiz mine sülâsiyyi. Üç harfli olanlarda bu şekildeydi. Peki üç harften fazla olan fiillerde ismu zaman ve ismu mekan nasıl gelir? Onlar üç harften fazla olanlarda ismu zaman ve ismu mekan ismu mef'ul gibidir. Yani ism mef'ul nasılsa ismu zaman ism mekan hepsi de aynıdır. Arada hiçbir fark yoktur. Örnek verirsek mesela mukramun. Bu mukramun ekreme yükrimudan geliyor. İsm mef'uli mukramundur. Bu mukramun hem ismi mef'ul içinde aynı bu kelime gelir. İsmi zaman içinde bu kelime gelir. İsmi mekan içinde bu kelime gelir.
İsm-i zaman ve ism mekan böylelikle bitirmiş olduk. Geldik mazdar-ı mimiye. Mimli mazdar. Mazdar-ı mimi. Bu da aynı şekilde ism-i zaman ve ism mekan gibi mudaraten yapılıyor ama bu farklıdır. Bunun mudara'i ister yef'ilu olsun, ister yef'alu olsun, ister yef'ulu olsun. Yani mudaranda aynı fiil ister kesre, ister fetha, ister damme olsun fark etmez. İsm-i zaman, ism mekan her zaman mef'alun şeklinde geliyor. Mef'alun aynı fiil fethalı olarak geliyor. Ama mesela ism-i zaman, ism mekan öyle değildi. İsm-i zaman, ism mekan aynı fiil mudaranda fethalı ve dammeli olsaydı ism-i zaman, ism mekan fetha geliyordu. Aynı fiil kesre olsaydı ism-i zaman, ism mekan kesri geliyordu. Fakat mazdar mimi ism-i zaman ve ism mekan gibi değildir. Aynı fiil ister kesre olsun, ister fetha olsun, ister damma olsun mudaranda. Nasıl olsun fark etmez. Yani mazdar mimisi hep fethalı geliyor. Mazdar mimisi hep fethalı geliyor. Mef'alun şeklinde geliyor. Örnek verecek olursak mesela bak. Yensuru aynı fiil dammedir. Mazdar mimisi bak mensarun fethalı geliyor. Yezhebu aynı fiil mesela fethadır. Yine mezhebun aynı fiil fetha. Yadribu aynı fiil kesre mazdar mimide yine fetha olarak geliyor. Yani aynı fiil mudaranda ister damma olsun, ister fetha olsun, ister kesre olsun fark etmez. Mazdar mimimiz her zaman mef'alun kalıbında geliyor. Yani aynı fiil hep fetha olarak geliyor. Görüyorsunuz. Aynı fiil her zaman fetha olarak geliyor. Tabi bu da aynı mine sülasi. Bu da üç harfli olanlar için geçerlidir. Feale üç harfli olan fiillerde bu kural geçerlidir. Üç harften fazla olanlar bu da ism-i zaman ve ism mekan gibi ism mef'ul gibi gelir. Not: üç harften fazla olanlarda mazdar-ı mimi ism-i mef'ul gibidir. Yani mesela burada mukramun o zaman hem ism mef'uldur, hem ism zamandır, hem ism mekandır, hem de mazdar mimidir yani. Yani hepsinde aynı geliyor. Fakat mesela bir cümle içerisinde geldi, mukramun ile karşılaştık. Acaba ismi zaman mıdır, ismi mekan mıdır, ismi mef'ul mudur, mazdar mimidir? Bu nasıl anlayacağız? Artık oradaki karinelerden, alametlerden, belirtilerden anlayacağız. Cümlenin akışına göre hangi anlam uygunsa o şekilde anlamını vereceğiz. Evet, böylelikle ismi zaman, ismi mekan nasıl yapılıyor bunu öğrendik. Mazdar mimi nasıl yapılıyor bunu öğrendik. İsmi zaman ve ismi mekan aralarındaki fark, işte mudara mesela ismi zaman ismi mekanda yef'ili olduğu zaman keseli, ismi zaman ismi mekanda mef'il gelir. Ama mazdar mimde ise her zaman mef'al gelir. Aradaki bu farkı öğrendik. Ondan sonra ortak özelliklerini öğrendik. Ortak özellikleri Mudar yef'alu ve yef'uludumda mef'al gelir. Bu hem ismi zaman hem ismi mekan hem mazdar mim için de geçerlidir. O yüzden bakın nasara yansuru mensarun. O yüzden burada ortak kelime kullandı. Mensarun aynı fiil yansurudan geliyor. Yansurudan şöyle yansurudan aynı fiil ötelidir. O yüzden mef'alun mensarun şeklinde geldi. İsmi zamanında mansarun geliyor. İsmi mekanda mansarun şeklinde geliyor. Mazdar mimisi de mansarun şeklinde geliyor. Bundan dolayı hepsini bir arada zikretti. Yoksa bütün fiiller ismi zaman, ismi mekan ve mazdar mimisi mef'alun şeklinde gelir. Bu anlaşılmasın sakın. Burada benzer geldiği için o yüzden hepsini bir arada zikretmiş. Evet. Ortak yönünü öğrendik. Demek ki yef'alu ve yef'ulu şeklinde oldu mu hep mef'alun gelir. Bu ismi zamanın, ismi mekan ve mazdar miminin ortak yönüdür. Bir de ortak yönleri 3 harften fazla olanlarda ortak yönü şudur. Hepsi aynı vezinde geliyorlar. 3 harften fazla olan ismi zaman, ismi mekan, mazdar mimi, bir de ismi mef'ul hepsi aynı vezinde geliyorlar. Mesela şöyle aşağıda aldığım bir nokta göstereyim mesela. Örneğin mukramun bir de müferrecun mesela. Pardon, müferrahun. Mesela bu iki örnek üzerine konuşalım. Bu iki örnek hem mazdar mimidirler. Başında mim var. 3 harften fazla olanlar için konuşuyoruz. Hem ismi zamandırlar. Hem ismi mekandırlar. Hem de ismi mef'udurlar. İşte bu şekilde ismi zaman, ismi mekan ve mazdar mimi aralarındaki farkı öğrendik ve aralarındaki ortak yönlerini öğrenmiş olduk. Şimdi geçelim ve her birinin neyden yapıldığını, nasıl yapıldığını anlattık. Şimdi geçelim minsarun kelimesine. Minsarun. İsmu aletin, bir aletin ismidir. Alet, herhangi bir aletin ismidir. Tabi burada minsarun nasaradan, yani bu yansurudan geldiği için yardım etmek, buradan geldiği için yardım aleti anlamını ifade ediyor. Manası yardım edecek alet, yani yardım edici alet, yardım aleti, bu gibi anlamları ifade eder. Bakın minsarun yardım edecek alet, yardım aleti, yardım edici alet, bu gibi anlamları ifade ediyor. Minsarun. Minsarun ismi aletle bu ismi zaman, ismi mekan, mazdar mimi arasındaki fark, bunların mimi fethalidir, bunun mimi ise kesrelidir. Arada böyle bir fark yapılıyor. İsmu alet, bunun da hani şundan yapılır diyemiyoruz. Herhangi bir fiilden yapılır demiyoruz. Sadece bunun belli vezinleri vardır. 3 tane vezni vardır. Onları anlatalım.
Evet, şöyle göstereyim. İsmu alet. Alet ismi. Toplamda 3 vezni vardır. Mif'alun, mif'alun, mif'aletun. Toplamda 3 vezni var. Evet. 1, 2, pardon 2 burada. 2, bu da 3. Toplamda 3 tane vezni var. Sadece 3 harflerden türetilir bu ismu alet. 3 harften fazla olanlar, onların ismu aleti yoktur. Bunu bilelim, bundan haberimiz olsun. Evet. Mesela mif'alun. 3 vezn var ya, 1 mif'alun, 2 mif'alun, 3 mif'aletun. Bunlara her birine birer örnek verelim. Mesela örneğin mif'alun örnek mihlebun. Mihlebun içine süt sağlan kap anlamına geliyor. Bak, bir alettir. Bir aletin ismidir. O aletin içine süt sağlıyor. Sağlan süt onun içine katılıyor. Mihleb. Mesela mif'alun bu vezinde gelen buna karşılık miftahun mesela. Miftahun anahtar. Yani açma aleti. Açmaya yarayan alet. Açma işini yapan alet anlamına geliyor. Yani anahtar ifadesini kullanıyoruz bunun için. İşte bak fetahanın ismi aleti mesela miftahun gelir. Mif'aletun vezni vardır. Buna da örnek miksehatun. Miksehatun. Süpürge mesela anlamına geliyor. Süpürme aleti, temizlik yapma, yerleri temizleme aleti anlamına geliyor. Yani süpürge. Vezin olaraktan ismi aletin toplamda bu üç vezni vardır. Fakat bunlar dışında yani normal isim olaraktan belli başlı isimler de vardır. Bunlar da birer alet isimleridir. Burada not olarak bunu belirtmişim. Not yazmışız. Ayrıca bu üç vezinden birine girmeyip, yani bu saydığımız üç vezinden bir tanesine sayılmayıp, bunlar altına girmeyip ismu alet olan isimler de vardır. Alet ismi olan başka isimler de vardır. Mesela ne gibi? Fe'sün mesela. Fe'sün. Balta. Bu da bir alettir. Fellacetün. Fellacetün buzdolabı. Bu da bir alet ismidir. Kalemun. Bu da bir alet ismidir. Kalem. İbratun. İğne. Bu da bir alet ismidir. Gassaletun. Çamaşır makinesi. Bu da bir alet ismidir. Evet. Bu üç tanesinden de öğrendik ki demek ki her fiilin ismu aleti minsarun yani mif'alun şeklinde gelmiyor. Bazıları minsarun yani mif'alun şeklinde, bazıları mif'alun, bazıları da mif'aletun şeklinde geliyor. Bundan da haberimiz olsun. Bu aldığımız notları sizler de kendinize not alın. Gerçekten önemli ve güzel notlardır. Cenab-ı Allah muvaffak etsin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.